Kira parasını ödeyemedim. O yüzden evi boşaltıyorum. Her şeyi çok özleyeceğim de. Kapıyı ayrı bir özleyeceğim lan. Çünkü kapının her şeyiyle ben uğraştım. <laughs>
Siz, siz olun. Kesinlikle asla kiranızı iki hafta geciktirmeyin. Eğer kiranızı iki hafta geciktirirseniz işte sonuç. <laughs> Ev sahibi beni kapının önüne koydu. <laughs> Kira iki hafta gecikti diye. <laughs> O haklı. Ben ona bir şey demiyorum. Ama ben de haklıyım. Ee, o haklı, ben haklı. Kim haksız ben de bilmiyorum. <laughs> Kim haksız lan o zaman? Evet. Buzdolabım benim az e, yemeklerimi muhafaza etmedi. Emin olun şu anda iki şeyden ayrılmak çok zor. E, bir buzdolabından, e, bir de çamaşır makinesinden. <laughs> Bir de çamaşır makinemden. İkisinden de ayrılmak bana çok koyuyor ya. Sanki böyle hani bir aile ferdinden ayrılıyormuşum gibi. <coughs> Bilmiyorum, bana öyle geliyor. <laughs> Sanki bir aile ferdinden ayrılıyormuşum gibi geliyor. Şimdi bunları ikinci elciye getirdim. Oranın deposuna koyduk. Ee, şimdi o ikinci elcinin deposunda da bunlara bir bilanço tutuldu. Şimdi o tutulan bilançolara göre işte hangisi değerli, hangisi değersiz ona göre e, ikinci elci bir fiyat biçiyor bana. E, Ben de işte oradan aldığım parayla da kirayı ödeyeceğim ve bugün nerede kalacağım bilmiyorum. <laughs> Bugün nerede kalacağım? İnanın bilmiyorum. <laughs> Bugün nerede kalabilirim bilmiyorum. Bugün e, şimdi eş dost var da e, biraz da hani hayalı olmak gerekiyor. Şimdi eş dostun da yani öyle yanında kalınmaz bu kış günü. <laughs> O zaman ne zaman eş dost olacak bunlar <laughs> böyle günlerde sahip çıkmayacaklar değil mi? <laughs> Evet. <laughs> Ya ağlanacak halime de gülüyorum bu arada da. Ee, peki niye böyle oldu? Ee, ben beklediğim yerlerden para alamadım. Ee, işte zaten videolarla da hani YouTube videolarıyla da uğraşamıyordum. E, çünkü işte kira parasını denkleştirmek için çalışmam gerekiyordu. Çalışıyordum.
Buradan hayata sesleniyorum. Hayat, benimle uğraşıyorsun ama beni asla hayallerimden vazgeçiremeyeceksin. Ben hayallerimden vazgeçmeyeceğim hayat. Ulan dur bakayım, senin hayalin ne o zaman? <laughs> Hayalim şu arkadaşlar, çok büyük bir oyuncu olmak istiyorum. Çünkü kendimde bu yeteneği görüyorum. Zaten yani görmesem yani hiç bu işe bulaşmam. Büyük bir oyuncu olmak istiyorum. Büyük bir oyuncu olduktan sonra da büyük bir yapımcı olmak istiyorum. Ve sonra Anadolu'da, bak bunu biliyorum bak, Anadolu'da ne insanlar var. Ne hikayeli, ne insanlar, ne senaryo üretmiş, ne kafasında hikaye tasarlamış insanlar var. Ne oyuncu olmak ya da işte büyük bir şeyler yapmak isteyen insanlar var. Bunları biliyorum. Ve onların elinden tutulmuyor yani. İşte o gibi insanların elinden tutmak için bir yerlere gelmek istiyorum. Ve kendimi de oyunculuğu seçtim. Yani buradan hayata sesleniyorum. Ulan yavşak, sen ne yaparsan yap. Ben hayallerime zaten kavuşacağım. O yüzden biraz yavaş şey yap yani. <laughs> Biraz merhametli davran bana. Yavşak hayat. <laughs> Evet, işte bu yani. <laughs> Halim ortada. Söylenecek başka bir şey yok. Ama buzdolabından ayrılacağım için üzgünüm. O ayrı, buzdolabının yani evsiz kaldım, üzülmüyorum da buzdolapsız kaldım. Ona üzülüyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. E, kirayı geciktirmenin zararı olduğu kadar bir de faydası var. <laughs> Ev sahibi eşyaları ben gelmeden toplamış. <laughs> Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. <laughs> Vereceğini biliyorsun benim. <laughs> Geldiğimde hepsi hazır toplanmıştı. <laughs> E, bunları satıp da kirasını ödeyeceğim. <laughs> Yani video niye atamıyorum şimdi, <laughs> anladınız mı? <laughs> Ben masumum yani, video işte bu yüzden atamıyorum yani, hayat şartları, ne yapayım? Ama vazgeçmeyeceğim çünkü e, biliyorum ki ben kaybettiğimde, düştüğümde yenilmem. E, ne zaman yenilirim? Vazgeçtiğimde yenilirim. Yani bu sadece benim için değil, yani sizin için de öyle. Yani ne iş yapıyorsanız artık hayalleriniz neyse onlara ulaşmak için her şeyi yapın. Yapamadığınız zaman kaybetmezsiniz arkadaşlar hayallerinizi. Bıraktığınız zaman kaybedersiniz. Ben de bırakmıyorum. <laughs> Sahip çıkın beyaz zenciye. <laughs> Videoları izleyin, ne bileyim beğenin, bir şeyler yapın. Emin olun ucu yine size dokunacak. <laughs> Yani benim başarım hepimizin başarısı. Şaka yapmıyorum, ciddiyim. Çok büyük dehşet planlarım var. Elimde çok farklı senaryolarım var. Bunları değerlendireceğim. Ee, ama işte hayat bana tokat attı. <laughs> Ev sahibiyle hayat, ev sahibi o taraftan vurdu, o hayat o taraftan vurdu. <laughs> Ama ben hayattayım. <laughs> Önemli olan da bu zaten.
Evet neyse şimdi gideyim e, kendime kalacak bir yer ayarlayayım. Ayarlayamazsam harbi harbi bu soğukta <laughs> mokoko. <laughs> Bari Instagram sayfamı beğenin de <laughs> moralim yerine gelsin. Bakmayın içim kan alıyor da işte ağlanacak halimize gülüyoruz. Ama o haklı, ben de haklıyım. Kim haksız ben de bilmiyorum. <laughs> İşte böyle. <laughs> E, böyle bir şey oluyorsunuz ya. Eşyalarınızdan ayrılacağınız için bir üzünlü oluyorsunuz yani. Mesela <laughs> şunu bile özleyeceğim. Elektrik parası çok gelmesin diye evi bazen bununla süpürüyorum. Neyse. Evet. <laughs> Yeni olumlu bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ee, birkaç gün sokaklarda yatacağım. Ee, şöyle bir yer var. Kendime göre bulduğum park. Ee, ben de bu parkın üstünde uyuyacağım. Şunun üstünde uyuyacağım. Kendime göre de çanta aldım. Böyle. Bakalım nasıl yapacağım bilmiyorum ama hava biraz soğuk. Çantamda bir battaniye var. Battaniyeden değil de sağda solda köpekler var. Aslında köpekleri severim. Bir tanesine sarılsam da uyusam. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Şöyle bir dükkan kiralamış gibi bulunuyorum. Şöyle göstereyim. Burayı şimdi temizleyeceğim. Güzel bir YouTube stüdyosu gibi hazırlayacağım. Bunu da inanın e, hani sizler için yapıyorum yani. Daha fazla gülelim, daha fazla eğlenelim değil mi ama şu yalan dünyada. <laughs> Evet işte gördüğünüz gibi dükkanın hali bu. İnanın şuradaki şeyler bile çalışmıyor. Bakın şöyle göstereyim. Böyle basılı tutunca ışık yanıyor. Bakın. Biraz da kokuyor burası işte. Burayı şöyle güzel bir adam edeceğim. Şöyle göstereyim. <laughs> Dokunmanız gerekiyor yani. Bakın yanmıyor. Şöyle attırıyorsunuz. Dokunmanız gerekiyor. Bir de çarpılırım diye korkuyorum. Ee, şurada dışarıdaki kablolar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların tadilatını falan yapacağım. Dükkanı şöyle kısaca göstereyim. Sanırım önceden depo olarak kullanılmış, kapatılmış falan filan. Bu ne? Bir ölüye bastım zannettim. <laughs> Ortalık böyle bu durumda. İşime yarayacak bazı ekipmanlar da var. Burada burada böyle bir fotoğraf falan var. Bunlar ne şey? Bakayım. Evet, ailevi fotoğraflar herhalde. Bilmiyorum. Ha, evet, adam inançlı biriymiş. İnançlı biri olması güzel. Evet, burayı toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Süreci de kaydederim. Şimdi önce işe buradaki her şeyi boşaltarak başlayacağım. İşime yarayanları alacağım. İşime yaramayanları eskiciye vereceğim. Evet, iki tane şurada sigorta kutumuz var. Hala çalışıyor umarım. <laughs> Kar kardır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep birlikte süreci izleyelim. Ee, buraya güzel bir YouTube stüdyosu yapacağım. Burada konuklar falan ağırlamayı düşünüyorum. Ee, bakalım nasıl bir şey olacak.
Evet. İşte bu kadar. Evet, dükkanı topladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten sesim de bayağı bir yankılı geliyor. Şöyle göstereyim. Ee, daha yapılacak çok iş var işte. Şu rutubetli olan yerler var. Oraları falan kazıyacağım. Bu arada ee, şöyle göstereyim. Elektrik tesisatında da sorunlar var. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunların tamiri falan var. İşim biraz uzun. Her yer zaten örümcek ağı. Burayı çiçek gibi bir yer yapacağım. Çok hoş olacak. E, alçı yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Alçıyı duvarlara sürüyorum. O e, çatlak olan yerler var ya, onları kapatıyorum. Daha sonra şurada bir cam kırık. Şu. Onu halledeceğim. Daha sonra işte anlattığım gibi uğraşıyoruz yani. <laughs> Niye uğraşıyoruz? Daha çok gülelim yani. Burayı adam etme yolunda yine ilerliyoruz. Bakın. En son şurada priz falan şey yapmıştı. Ben de priz aldım. Ee, buraya komple kireç badana yapacağım. Şu anda berbat görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi badana fırçası. Şurada da şöyle hazır kireçler. İki tane de hazır kireç aldım. Şimdi e, bunları uygulayacağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, neredeyse akşam oldu. Gördüğünüz gibi boya badanayı bitirdim. Prizleri daha takmadım. Dükkanın son hali böyle oldu. İşte şöyle göstereyim, hatta daha iyi olur. Şuradan. Evet, işte kurumasını bekleyeceğiz. Kuruyunca bembeyaz olur. Şimdi biraz pürüzlü gibi görünüyor yani. Aralarda siyahlar var gibi görünüyor.
Az sürmüşüm herhalde. Bu tarafa az sürdüğüm için de e, bakın orada bir renk yani ayrılığı var. Şimdi oraya bir kat daha süreceğim. Şimdi geçici olarak dükkanda uyuyorum. Yani kiraladığım bu yerde. E şimdi şöyle bir durum var. Hani e, gidip bir ev tutsam ev çok pahalı. Yani bir daire. Ama bu kuytu bir yerde bir dükkan tutup yani içinde uyumak daha avantajlı. İşte sadece banyo sorunu oluyor. Onu da ne yapıyorum? Yakınlarda hamam var. Hamama gidiyorum. <laughs> Hamamda yıkanıyorum. İşte şimdi burayı bir kat daha kireç vuracağım. Ee, sonra akşama kadar kuruyor zaten. Akşam da ben buraya güzelce yatağımı serip uyuyorum. Yani yatak dediğimde tulum. Ucuz aldım tulumu. Yavşaklar eksi on dörde kadar <laughs> sıcak tutuyor diyorlar. <laughs> Artı on derecede burada götümüz donuyor. <laughs> Neyse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık üç hafta oldu. İşte Gördüğünüz gibi her yer bembeyaz. Şimdi yeşil boya aldım. Yeşil boya vuracağım arkadaşlar burada. Ee, Marshall'ın e, bu green box perdeler var ya arkadaşlar. Green screenler için. Bu onlar için, yani perde kullanacağıma bunu yapacağım. İşte gördüğünüz gibi bu boyayı uygulayacağım arkadaşlar. Duvara vuracağım, karşıki duvara. Karşısı yemyeşil olacak. Bu yüzden green box'da e, perde kullanmak zorunda kalmayacağım. Bakalım nasıl olacak. Bunu Marshall'dan aldım arkadaşlar. Kodunu e, aşağı linkte paylaşacağım. Eğer siz de perde fiyatlarından çok şikayetçiyseniz benim gibi <laughs> alternatif olarak kullanabilirsiniz. <laughs> Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, ben şimdi boyaya geçeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Yankiler sabah ezanı okunuyor. Sabah ezanı okunuyor ve benim işim anca bitti. Evet, stüdyomuz yavaş yavaş hazır. Ee, elektrikleri hala takmadım. Gördüğünüz gibi. İşte burada kireç yaptığım şey var. Şuraya şimdi yatağımı hazırlayacağım. Ve burada uyuyacağım. Çünkü <laughs> kalacak başka yerim yok. Neyse, bu beni ilgilendirir. Ee, bitti. Şimdi malzemeleri falan yıkayacağım. Işığımızı falan filan. Uf. Doydum. <laughs> Evet arkadaşlar, az önce kahvaltımızı yaptık. Şimdi e, şu prizleri takacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyadığımız yer kurumuş. Yeşil duvarımız. Ne olur ne olmaz ihtiyaçta dursun. <laughs> Şimdi prizlerimizi takacağız. Şuraya da
Ee, bir ışık anahtarı. Buraya da prizi takacağız. Ya da tam tersi de olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Prizleri taktım. Şuradakini de taktım. Şimdi e, prizlerin köşeliklerini takacağım. Umarım doğru takmışımdır <laughs> yoksa olmak istemiyorum. Bakalım ışığımız yanacak mı? Evet. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi ışığımız yandı arkadaşlar. Şimdi de prizleri test edeceğim. Böyle bir lamba var. Ve lambanın prizi. <laughs> İşte kader anı. <laughs> Korkuyorum lan. <laughs> Şaka şaka, korkmuyorum. Evet, gördüğünüz gibi prizler de başarılı olmuş. <laughs> Burası tamam. Şimdi öteki prize gidiyoruz. Evet. O da sağlam. Sağlam. <laughs> Şu anda hazır. <laughs> Yaptığım bir e, salatalıklık var. O da şu. Prizi buraya dayadım ve buraya hasar verdim. Boyadığım yere hasar verdim. Elimde kireç de yok şimdi. <laughs> Orayı nasıl yapacağım? Olmazsa pastel boyayla boyayayım. <laughs> Neyse, o da nazarlığı olsun, ne yapalım. Ee, ben onu gerçi hallederim. İşte bugünlük de bu kadar. Bugün kısa sürdü. <laughs> Neyse. Evet. Herkesi selamlıyorum yankiler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Schweizer.
Schweizer.